Merhaba arkadaşlar. Bir arkadaş Kutbo'yu e, sormuş. Bu arada bir süredir yoktum. E, zaten hisseler, e, grafikler genel anlamda iyi gidiyor. Bir sorun yok. E, endeks olabildiğince ilerliyor. E, bahsettiğim hisselerle ilgili takip ediyorsunuzdur e, durumları. <clears throat> Belki etmiyorsunuzdur, bilemiyorum. Netice itibariyle genel anlamda bu piyasada e, çoğunluk mutlu. E, ben yine de e, karı arada bir cebe atma yanlısı olduğumu belirtmek istiyorum arkadaşlar. E, lafı çok uzatmayacağım. Hemen Kutbo'ya girelim. Kutbo ile ilgili şöyle e, hemen yorumun olduğu videoda da göreceğiz de bir çizgi atmıştım şu altmış bir liraya. E, görüldüğü üzere onu attığımda neredeydi tam hatırlamıyorum ama işte bir denedi olmadı, bir denedi olmadı. Bu denk gelmiyor arkadaşlar, görüyorsunuz geçmişteki e, geleceğin aynası oluyor. Ama şunu söyleyebilirim, altmış bir lira burada çalışıyor olsa bile asıl e, direnci ben yetmiş e, bandının olduğunu düşünüyorum. yetmişi geçerse de yani bu bölgede e, bu grafiği bize söyledi. Yani şu evet tuttu, doğru. Direnç görevini gördü, vazifesini gördü. Hele ki e, hisseyi taşıyanlar geçen hafta eminim ki çok sinirlenmiştir. Çünkü birçok şey tavanları görüyorlar. Güzel güzel böyle acayip şeyler oluyor. E tabi adam bakıyor, bu niye böyle diyor, üzülmüştür. Umarım önümüzdeki hafta bunun e, telafisini Kutbo yapar. Ve e, Kutbo'yu taşıyan arkadaşlar da mutlu olur. altmış bir liranın üzerine çıkması halinde normalde e, Kutbo özelinde söylemiyorum, grafik anlamında söylüyorum, yetmiş lira traderların biraz artık satışa yönelebileceği bir alan olabilecektir arkadaşlar. Şu an için grafikte olumsuz bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet, bu buranın çalışması biraz can sıkıcı olmuş olabilir. Fakat e, altmışı altmış biri kırıp üstünde birkaç gün kalıcı olduğu zaman buranın desteğe dönüşeceğini, yetmiş ve altmış bir arasında bir e, zikzak e, yapabileceğini düşünebiliriz. Burada şunu söylemek e, önemli. yetmişin kırılımı burada aslında çok çok önemli. Çünkü yetmişin kırılımıyla birlikte biz e, daha agresif yükselişler bu tarz grafiklerde bekleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü o bandı uzun süredir bir devam etmekte olan bandı kırmış oluyor. iki bin yirmi birden beri şurada bir ihlal var. Ee, özellikle altmış bir e, üzerine atması takip edilmeli. E, yetmişte dikkatli olunmalı diyelim. Bu günlük yorumumuz. Haftalıkta arkadaşlar, haftalıkta şunu söyleyebiliriz. Ichimoku'nun üstünde tutunmuş. Bu oldukça olumludur. Ee, hissenin e, bizim için elli üçün altına düşmediği sürece, elli üçün altında kapanış, haftalık kapanış görmediğimiz sürece olumsuz bir durum olmadığını söyleyebiliriz. Özellikle önümüzdeki hafta altmış biri tekrar deneyip üstünde kalıcı olursa da e, hisse gelecek anlamında güzel sinyaller vermiş olacaktır. Yani velhasıl şunu söyleyebiliriz. Olumsuz bir görünümü yok. Ne yazık ki diğer hisselere göre ağır bir yükseliş trendi seyretti. Ee, ancak e, Ichimoku'nun üstüne haftalıkta atmış olması e, ve orada tutunmuş olması, e, aynı zamanda günlükte de e, günlükte de şöyle baktığınız zaman Ichimoku'nun yine üstünde olması e, ve şurada da bu arada şunu da yine tekrar etmek istiyorum. E, düşen kırılımını haftalıkta şunu niye ihlal etti den, denirse diye hemen şöyle yapayım. Ben haftalıkta bu tarz uzun vadeli durumlarda haftalıktan e, baz alarak çiziyorum. E, bir düşen kırılımının olması bunlar pozitif şeylerdir. E, önümüzdeki haftanın e, eğer endeks bir sıkıntı çıkarmazsa olum, olumlu olacağını düşünüyorum. Fakat işte endeks görüyorsunuz yüzde bir düşüyor. Yan tahtalar yüzde dört beşler havada uçuşuyor. Bu anlamda biraz sıkıntımız var. Ee, dikkatli olmakta fayda var.
elli üçün altına düşmediği sürece de e, sadece can sıkar. E, fakat grafiksel anlamda olumsuz bir görünüm izlemez. Tabii bilançoyu açıkladı mı, açıkladıysa nasıl açıkladı e, ve açıklayacaksa nasıl bir şey açıklayacak? Bunlar olayın temel e, analiz kısmı, bunları bilemiyoruz. Fakat olumsuz bir şey yok arkadaşlar. Ben de gayet olumlu görüyorum. Umarım e, çıkarken endekse ayak uyduramamış olsa bile e, yeterli düzeyde, daha doğrusu yeterli düzeyde ayak uyduramamış olsa bile umarım e, önümüzdeki hafta bu farkı biraz olsun telafi edebilir. altmış bir lirayı kırıp üstünde kalıcı olması temennisiyle diyorum. Hayırlı haftalarınız olsun. Ee, son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, birçok hissenin grafiği çok iyi durumda. Ee, tek tek şimdi değinmek yersiz olacak. Ee, özel olarak sormak istediğiniz olursa dilim döndüğünce anlatmaya çalışırım ama görüyorsunuz sağ tarafta şu an şöyle bakıyoruz. Yani altılar, tavanlar çok güzel yani genel anlamda. Ee, şu an gerçekten bir bahar havası esiyor. Bu bahara çok kaptırmayıp yine de dikkatli olmakta fayda var. Hayırlı haftalar tekrar tekrar.